Merhaba, bugün çok pratik bir süt dilimi yapacağız. İlk önce 2 yumurta, 6 yemek kaşığı şeker. Şimdi blenderda iyice karıştırıyoruz. 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2 su bardağı un ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Hamurumuz pankek kıvamında olacak. Hamurumuzu ısıtıp hafifçe yağlıyoruz. Tavamıza hamurumuzu yerleştiriyoruz. Şimdi kremamızı yapıyoruz. Bunun için 1 su bardağı süt, yarım su bardağı şeker, 1,5 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı margarin ve 1 paket vanilyayı karıştırıp kıvam alana kadar pişiriyoruz. Bir paket krem şanti hazırlıyoruz. Hazırladığımız diğer kremayla krem şanti karıştırıyoruz. Şimdi kremamızı soğuması için buzdolabımıza koyuyoruz. Hazırladığımız keklerin arasına kremamızı sürüyoruz. Ve üzerine yine kekimizi koyuyoruz. İşte süt dilimimiz hazır. İşte bunun şekli de böyle.